Elmacık kemiklerimi ortaya çıkart, gözler belirginleşsin. Oyunculuk her zaman gözlerdedir, bunu unutma.
Nasıl gidiyor?
Ay benim özel odam olmayacak mıydı?
Çekim 15-20 dakikada bitecek. Gerek görmedik.
Gerek görmediniz. Bu oyuncu acaba tek başına ne yapar, nasıl konsantre olur, acaba meditasyon yapar mı diye hiç gerek görmediniz yani, tebrikler.
Bir dahaki sefer artık. Hazır mıyız?
Nefes egzersizlerimi yapmadan mı acaba hazır mıyız diye soruyorsunuz bana? Yapmayalım mı? İyi tamam yapmayalım.
Ezber var mı?
Ay nasıl bir soru ki bu ya? Tabii ki ezber var. Bisikleti attım, o kadar ucuz ki Zeppelin kupe kampanyası sayesinde ben de arabalandım diyeceğim. Bunu mu diyemeyeceğim?
Bravo. Hazırız öyleyse.
Sanki beyin ameliyatı yapıyoruz biz burada. Bir defa oyunculuk o anda duyguyu yakalamaktır. O anı hissedebilmek, o anda olabilmek ve temperamanı içeriden gıdıklayabilmektir. Budur yani oyunculuk. Herhalde biliyoruz biz de.
Buyurun Burhan Bey.
Evet. <coughs> Sanki beyin ameliyatı yapıyoruz ha. Açık beyin ameliyatı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Evet.
Kamera. Oyun. Anahtarı göster.
Merhaba. Ben Burhan.
Kestik.
Öyle bir laf yok.
Tamam. Yani evet.
Tekrar. Kamera. Oyun.
Evet. Bisikleti attım.
Kes. Bisiklet değil arkadaşım, bisiklet.
Ay yani karakteri halk kahramanı ya. Onun için şive yapabilir diye düşünmüştüm ama bisiklet hani öyle konuşulmaz.
Sen doğrusunu söyle.
Peki, karaktere demek ki yorum yapma imkanımız yok. Doğaçlamaya galiba izin verilmiyor burada. <clears throat>
Kamera. Oyun.
Bisiklet.
Kestik. Ezber yok mu arkadaşım?
Var ya. Vardı da bir an insan bir boşluğa düşüyor o anda.
Kamera. Oyun.
Araba... <coughs> Arabanın adı neydi ya? Ya bir suratım kasıldı. Şu anda hiçbir mimiğim çalışmıyor yani. Şu anda o kadar gergin hissediyorum ki kendimi. Bu ışık gözümü alıyor ya. Bunu biraz daha ileri alamak mı?
Merhaba, ben Burhan. Bir hareket ediyor, oradan benim dikkatim dağılıyor ama ya. Bir koku da geldi bana. Ne suratını sallandırıyorsun lan? Doğaçlama yapıyoruz burada. Sanatın hiçbir özgürlüğü yok burada. <clears throat> Yönetmen sürekli bana ters ters bakıyor. Benim o anda elim ayağım dolanıyor. Ondan kaynaklanıyor bence. Gerildiğim zaman da o rahatlığı bulamıyorum kendimde. Ay o kadar ucuz ki. Zeppelin Kupe kampanyası sayesinde ben de arabalan. Zeppelin Kupe o kadar ucuzdu ki. Uçak mı geçti lan yukarıda? Ana As 900 geçiyor lan burada. Nasıl pilotu bu? Ana uçak mı geçti lan? <clears throat> Olmadı, olmadı. Bisikleti attım. Bir su alabilir miyim acaba? Bir oyuncuya bu kadar yüklenilmez. Bize gerçekten bir sendika lazım. Bu bisikleti attım. Bu bisikleti kim attı lan buraya? Lan bu bisiklet çöpe atılır mı? Ben attım. Bunu nasıl attık lan? Kayıtta mıydık lan? Böyle yere attım. Bir yemek arası verseydik ya. Karda kışta her zaman üşemeyeceğim. Artık içlik donlar giymeyeceğim. Neden? Çünkü arabanın içerisinde kaloriferi yakacağım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.